Merhabalar, ben Ali Nahit Bozatlı İlkokulu dörtte sınıfından Merve Nisa Kutlu. Geldi on bir ayın sultanı Ramazan. Bundan birkaç sene öncesine kadar oruç nedir, niçin tutulur bilmiyordum. Annem, babam ve diğer insanlar neden akşama kadar aç ve susuz kalıyorlar anlamıyordum. Şimdi çok iyi anlıyorum. Oruç demek, açın, yoksulun halinden anlamak demek. Ramazan ayı demek, yardımlaşmak, hoşgörü ve bereket demek. Geçen sene camide teravih namazı kılmıştım. Bu sene camilere gidemiyoruz. Namazlarımızı virüs nedeniyle evlerimizde kılıyoruz. Virüs bir salgındır. Virüsün kötü yanları olduğu gibi bize öğrettikleri de oldu. Mesela Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetleri meğer ki virüsten korunma yöntemleri olduğunu öğrendik. Çünkü temizlik imandan gelir. Akşam ezanı okunacak, soframızda annemin hazırladığı, Rabbimin verdiği nimetlerden çeşit çeşit var. Keşke yeryüzündeki her ailenin sofrası eşit zenginlikte olsa. Ne kadar acı ki bu mümkün değil. Bunun için fitre ve zekatlarımızı vermemizi emretmiştir Allah-u Teala. Bayramın gelmesini iple çekiyorum. Bu bayram diğer bayramlar gibi olmayabilir ama mesafeli bir şekilde bu bayramı neşeyle yaşayacağımıza eminim. Hayırlı Ramazanlar, mutlu bayramlar. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.